<laughs> Oğlum tipine bak Aybük.
Ne olmuş ki?
Kız sen balon olmuşsun ya.
<laughs> Acaba sen kendini görmüyor musun?
<laughs> Nasıl ya? Ben de mi balon oldum?
E sen de balon olmuşsun baksana.
Anam. Bu ne ya? Ben balon olmak istemiyorum. Ama senin saçın var. Benim saçım niye yok? Kel balon oldum.
Pelerinim bile yok.
Ana pelerin de yok.
<laughs>
Ama senin saçların çok güzel olmuş balonda. <laughs> Arkadaşlar balon olduk lan. Ne yapacağız biz burada? Gideceğiz mi? Aa, buradan çıkmamız lazım herhalde.
Aa, uçuyorum.
Oğlum uça uça geçiyoruz ya. Bu neymiş böyle? Arkadaşlar balonla bir oyuna gidelim. Anam kendimi şişirdim.
Ben anladım. Ben anladım oyunu.
Ne yapacağız?
Şimdi biz balon olduk ya.
Evet.
Buradaki parkurları patlamadan tamamlamaya çalışacağız.
Ya ben kesin patlarım ama ya. <laughs> Buradan nasıl geçeceğiz?
Baksana tehlikelere.
Oğlum dur şişi şişi. Hah tamam. Aa tamam arkadaşlar kendimizi şişirebiliyoruz. Aferin kız, benden iyi öğrendin ha. Tamam buradan karşıya geçeceğiz sanırım. Hop.
Evet.
Burada bir şey var, onu almam lazım. Gene atlayalım. Atlayamadım arkadaşlar. Ne oldu? İniyorum, indim ve muz aldım. Aa Aybük bu arada muzlar varmış, onları da biriktireceğiz sanırım.
Muzları topluyoruz o zaman.
Tamam.
Tamam.
Şimdi checkpoint'imizi aldık ama burası çok sıcak. Kız sen ne önden daha önce balon olmuş gibi gidip duruyorsun ya, şişip şişip. <laughs>
Ben çözdüm olayı ya.
Vallahi çözdü.
Çok keyifli.
Tamam arkadaşlar süper gidiyoruz. Buradan karşıya mı geçeceğiz? Şöyle atlayalım.
Ya aklım şu alışveriş yerinde kaldı. Ne vardı ki acaba orada?
Kızım balonsun, ne alacaksın? Elbise mi alacağım? Baksana sadece saçım var zaten. <laughs>
Ya saçıma toka alırım. Belki de renkli balon olabilirim.
Ya da hala alışverişten bahsediyor ya.
Mesela pembiş balon olsam güzel olmaz mıydı?
Aa belki kendimizi değiştirebiliyoruzdur. Neyse şuralara geçelim de ileride bakarız arkadaşlar. Patlamadan buralara geçmemiz lazım. Aybük bu arada yukarıda yüz üç metre yazıyor. Acaba biz gittikçe yukarı mı çıkmaya çalışıyoruz? Belki de en yükseğe çıkmaya çalışacağız.
Bence de en yükseğe çıkan birinci olacak. Bence bir de şöyle bir durum var.
Abo.
Ne kadar çok muz toplarsak gücümüz o kadar çok gelecek.
Vallahi muzlarla bence bir şeyler satın alıyoruz arkadaşlar. Şu anda elli muzdan sadece iki tanesini bulduk. Bakalım diğerlerini bulabileceğiz mi? Aha pervane var. Burada ne yapıyoruz? Kendi kendine. Oo! Lan kendi kendine uçuyor. Aybük dur, duramadım. Ah! Oğlum az kalsın yukarı gidiyordum ya. <laughs> Uçan balon olduk arkadaşlar. Hop buradaki de muzu alalım. Süper. Evet şunları aldığımız zaman hava geliyor. Bastığımız zaman şişirebiliyoruz.
Pervane çok güzel ama ya.
Ve pervaneden geçelim. Ama burası çok kolaymış ya. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Bence gittikçe zorlaşacak.
Oo.
Bu kadar kolay olamaz ki.
Bu ne ya derken lavlar gelmeye başladı. Dikkat et aman patlama. Oğlum çok korkuyorum ya. Hop şuradan da geçelim. Evet buradaki checkpoint'imizi de aldık. Acaba kaç tane checkpoint var?
Ya beni beklesene.
Bekleyemem valla. Hızlı gitmemiz lazım. Gel gel. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Bir saniye. Şuradakilere bakacağız ama <laughs> ya sen çok komik olmuşsun. Sanki seni gördüğüm zaman <laughs> gülesim geliyor.
<laughs>
Ben niye kelim?
Tokalarıma baksana ya.
Ama ben kel olmuşum.
Evet sen çok komiksin.
Dur bir saniye.
Sen kendin daha komiksin.
Saçımı çıkartabiliyor mu acaba ya? Şuradan bir bakalım arkadaşlar, bir şeyler var mı? Devasa diyor. Oyuncuyu fırlatır diyor. <laughs> Ee, bir saniye abi bir şey yapacağım. Ee, şunu alalım arkadaşlar. Okey. Hop.
Aybük. Ne oldu?
Ne oldu Babi? Bir şey mi oldu?
Ee, yok ya bir şey olmadı. Ulan yine dolandırıldık. Gitti Robux'larım. <laughs> Anam bir bir şey yapacaktım. Her neyse Roblox'ta bugün balon olduk. Çok komik bir şekilde neden olduğumuzu bilmiyorum arkadaşlar. Onun için bu balon olarak obiyi tamamlamaya çalışacağız. Siz de videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Umarım biz de patlamayız. Gel Aybük gidelim hadi.
Hadi patlamadan parkuru tamamlayalım.
Tamamlarız ya her türlü. Oha lavlar akıyor. Beklememiz lazım. Çok iyi zamanda atlamamız lazım.
Sen önden git.
Böyle atlayalım. Oh şişirdim. Oğlum ne güzel şiştim lan. Aha kafama bak kocaman oldu. Nereye gidiyorum? Dur bir saniye düşmemem lazım. Hop tamam.
Bence fazla şişirdim balonu.
Sanırım birazcık fazla şişmiş olabilirim.
<laughs>
Evet şimdi hemen şuradan checkpoint'imizi alalım arkadaşlar. Bu neymiş? Burada ipler var. Abi şişelim. Aha şişemedim ben. Aha tamamdır geçtik. Aybük biz nerelere geldik böyle ya? Burası eski maden ocağına benziyor.
Evet, bence buradan trenler geçiyor.
Neredesin ya? Nereye gittin yine? Kız tren rayından geçsene. Bak aşağıda kalmış. Aybük ne bekliyorsun burada? Evet trenler geçiyor. Burada neyi bekliyorsun?
Ya bakıyorum orada, baksana birileri var.
Ana onun da saçı var. Oğlum senin saçın var. O kızın saçı var. Benim niye saçım yok? Ben kel oldum ya. Kel balon mu olur?
Ama onun rengi çok güzel. Gözleri de kalpli kalpli miydi?
Aa harbi lan. Şuna bak. Sapsarı saçları var. <laughs> Gel kız gel.
Ha, saçlarıymış.
Tamam üç kişi birden gidelim. Ne kadar çok kişi o kadar iyi arkadaşlar. Şuradan şişeleyip hop şuradaki muzumuzu da alalım. İyi dört tane muz biriktirdik. Burada ne varmış? Aa ben nereye bastım lan? Dur bir saniye yanlış yerlere bastım arkadaşlar. Hah tamamdır. Yine kaybettim ya. Ay büyük neredesin?
İlla bir yerlere basacaksın. İlla bir şeyler yapacaksın ya.
Vallahi kaybettim. Tamam şimdi buradan yeşile bastık buton arkadaşlar. Büyük ihtimal bir yerden kapıyı açtık. O kapıyı bulmam lazım. Şöyle çıkalım. Aybük ben seni göremiyorum. Nereye gittin acaba?
Babi neredesin?
Hah tamam geldim geldim.
Ben de seni bekliyorum.
Ya ben bir şeye bastım da yanlış yere gittim. Bir dakika. Bu neyi? Buna da mı basmamız lazım? Tamam buna da basalım. O zaman takip edin. Hah köprüyü açtık. Oğlum iyicene bulmacalı olmaya başladı bu.
Evet. Ya ben böyle oyunların sonunu çok merak ediyorum.
Bakalım ne varmış buranın sonunda. İnşallah güzel bir şey vardır. Hediye mediye olsun bari ya. Tamam buradan gitmemiz lazım sanırım. Buradan evet karşıya doğru gideceğiz arkadaşlar. Şu anda dokuzuncu bölüme geldik. Acaba kaç bölüm var? Ee, bence genelde bu tarz şeyler yirmi bölüm falan oluyor Aybük. Bunların hepsini geçersek sürprizle karşılaşacağız.
Şimdi bölüm bölüm mü geçeceğiz?
<laughs>
En yükseğe çıkmaya mı çalışacağız? Onu anlamadım.
Sanırım yükseğe çıkıyoruz. Şu anda yüz doksan metre oldu baksana. Demek ki yükseğe doğru gitmemiz lazım. Bu kapıyı nereden açacağız? Kapıyı açmak için bir tane buton olması lazım. Aha buldum. Aybük gel gel. Hah burada. Oğlum var ya siz de beni takip ediyorsunuz ha. Tamam. Gelin.
Geliyoruz.
Gel bakalım. Şimdi burayı da açtık arkadaşlar. Abi buraya kaç tane kapı koymuşlar? Burada da var bir tane. Hah tamam o burayı açtı. Hemen şöyle geçelim. Çok eğlenceliymiş ya oyun. Vallahi bayağı beğendim ha.
Evet. Ben de güzel gidiyoruz sanki, değil mi?
Ama umarım patlamayız. Ee, patlamayı hiç istemiyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey olacağını da merak ediyorum. Şuradan aşağı atlayalım.
Şimdi biz patlayınca en başa mı döneceğiz yoksa?
Umarım öyle bir şey olmaz. O zaman kafayı yerim. Gel bakalım.
Hemen şuradan geçelim arkadaşlar. Hop.
Muzlara bak. Muz ağacı.
Ana bu ne lan? Aa, burada şey diyor bak, buraya kadar on sekiz tane muz varmış, biz yedi tanesini toplamışız. Tamam toplarız, öbürlerini de buluruz bir şekilde ya, sorun değil.
Babi burası çok soğuk.
Hakikaten soğuk, bir de şu kardan adamlar çok gıcık duruyor ya.
Niye öyle çirkin çirkin yapmışlar ya?
Ana bu ne bileyim, baksana şunun tipine. Ona lan. Oha anam lan, kartopu atıyor.
Aa, kar atıyor.
Sağ kaç.
Kar atıyor bize.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum atmasana. Burada balon. Aa patladı lan Aybük. Anam Aybük'ü patla.
Babi kaç.
Ben de patladım. Hepimiz patladık. Sol taraftan gitmemiz lazım. Bu ne ya?
Nasıl kar fırlatıyor gördün mü ya? Çirkin kardan adam.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Aybük yine patlattı arkadaşlar. Aybük gel gel. Soldan gelmen lazım.
Sen oyala.
Tamam ben oyalıyorum. Oğlum buradayım. Ne oldu?
Ya geçemiyorum.
Aa sen nereye girdin kız? Oy. Kız ne buldun sen orada? Aha.
Saklandım. Saklanma bölümü var burada.
Dur bir dakika, gizli bir şey bulmuş burada. Aa bir de muz saklamışlar buraya. Demek ki gizli alanlarda muzlarımız da var. Tamam abi gel bakalım arkamdan. Hızlıca geçelim bunları. Oo yeni yeni canavarlar görmeye başlayacağız herhalde.
Buralarda durmamamız lazım. Babi hızlı gitmemiz gerekiyor.
Tamam. Nereye girdik acaba?
Babi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bizim yarın matematik sınavı vardı. Sen çalıştın mı?
Al matematik dedin, sayılarla ilgili bir yere geldik. Kodu bul diyor. Kodu nereden bulacağız ya şimdi?
Ben çalıştım. Dur çözerim şimdi.
Tamam sen çözmeye çalış bakalım. Ben de burada hemen e, şimdi büyük ihtimal ipuçları var arkadaşlar burada. Yeşil, kırmızı. Aha buldum tamam. Kırmızı dört. Cepte arkadaşlar. Kırmızıyı cebimize koyduk.
Babi senin geçenki sınavın nasıl geçmişti?
Kırmızı ceb... Ya bir dakika.
Ya matematik diyorum.
dört kırmızı kaçtı?
Şimdi hani bizim soru vardı ya, ilk soru ne kadar zordu değil mi ya?
üç. Aybüke kafamı karıştıracaksın. Mavi iki tamam, kırmızı üç tamam, mavi beş, ee, bu bir, yeşil bir tamam.
Ya bir de İngilizce sınavı var. Öğretmen hani sormuştu ya renkleri.
Ya kafamı karıştırdın dur ya. üç tane yer bulmuştum. Hepsini kafamı karıştırdın. Sen ne yapıyorsun burada? Uf.
Ya çözmeye çalışıyorum.
Ha kırmızı neydi acaba? dört müydü? dört herhalde. Yeşil neydi? Senin yüzünden kafam karıştı ya. Yeşil sıfır mıydı?
Ya ben ne yaptım ki?
bir olması lazım. Ya bir de değildi acaba. Neydi ki? iki yapalım. Bunu da üç yapalım, dört yapalım. Yanlış işte.
Yanlış tabii.
Sınavım da yanlış. Her şeyim yanlış geçti. Aybük bir susar mısın ya? Şurada bir tane şifre çözmeye çalışıyorum.
Ya şurada iki tane, üç tane sayıyı kafanda tutamadın mı?
Tamam lütfen susar mısın? Şu anda daha dikkatli olmam lazım derken buradan bir tane muz bulduk arkadaşlar. Süper. O elli tane muzdan dokuz tanesini bulduk.
Babi.
Aybük sus lütfen. Lütfen sus.
Babi başka bir şey soracağım.
Tamam bir dakika. Kırmızı dört. Kırmızı dört. Kırmızı dört. Kırmızı cepte.
Babi.
Kırmızı dört.
Tamam ya, ben de şifreyi bulacağım.
Kırmızı dört. Çok güzel olur. Git sen de öbür tarafta bul. Kırmızı dört. Mavi iki arkadaşlar. Tamam unutmamam lazım. Kırmızı dört, mavi iki, yeşil bir. Tamam. Kırmızı dört, mavi iki, yeşil bir. Unutmadım, unutmadım, unutmadım. Çekil, çekil, çekil. Kırmızı dört, mavi, yeşil bir. Bu iki idi. Aha doğru. Buldum. Ha sen öyle orada kalırsın. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben çok çalıştım ve buldum. <laughs> Aybük öbür tarafta kaldı. Gelir mi ki acaba? Beklesem mi ki? Ya şimdi gitsem de bana kızacak. Aa geldim lan. Yok başka biriymiş. Oha maskesi de var. Oy büyük maskeli biri geldi. Oğlum ben maske falan takamıyorum mu? Onlara bakayım bari. Şurada ne varmış? Aa buradan değiştirebiliyoruz herhalde.
Yalnız bölüm geçmemiz lazım sanırım. Şurada kıyafetler var. Aha, premium diyor. Ha, bunlar premiummuş arkadaşlar. Alabiliyoruz mu? Oğlum niye hepsini Robux'ta satıyorsunuz ya? Ucuz bir şey yok mu parasız? Bölüm mü geçmemiz lazım? Aura bile varmış. Aa, bunları deneyeceğim. Aksesuarlar göster. Anam saçım geldi ya. Lan oğlum saçım geldi. Ama böyle daha çirkin oldum ya. Aybük beni görmesin. <clears throat> Ya ne var ya, saçımı taradım sağa doğru.
<laughs> Bobby çok komik görünüyorsun ya.
<laughs> Gerçekten çok komik olmuşum ya. Keşke pelerin de geçseydi. Neyse ben birazcık karıştırayım, belki pelerin de bulurum arkadaşlar. Gel gel tamam, dalga geçme yeter.
Tamam ama ne yapayım ya? Görünce gülesim geliyor Bobby.
Ya evet öyle de artık böyle idare edeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Saçım hiç gelmese daha iyiydi. Neyse tamam şimdi gel burada kızım bulmaca var ya elli tane, onları çözmemiz lazım. Şimdi saçla falan uğraşamayız. Bu ne?
Nerede bulmacalar?
Bak, aa burada bir ip gidiyor. Acaba bu ip nereye gidiyor? Ha, butona gidiyormuş. Tamam, butona basmamız lazım herhalde. Şöyle gidelim. Kız bizden akıllı. Geldi hemen butona bastı gidiyor. Arka tarafta buton.
<laughs>
Tamam. Hızlıca bas gel. Daha benim yanımdan geçerken gülüyor ya. Arkadaşlar bence saçım gayet güzel oldu yani. <laughs> Güzel olmuştur umarım. Her neyse. Şu yeşil ipi takip edelim arkadaşlar. Buradan aşağı mı iniyor? Aa, burada bir tane muz varmış. Onu da alalım hemen. Hop, muzumuzu aldık arkadaşlar. Muzu aldık da nereye gideceğim ki ben? O yeşil kapıyı takip etmem lazım arkadaşlar. Aşağı inmem lazım ama buralardan inemiyoruz herhalde. Şöyle girelim. Aa, burası ne böyle? Yeşillere değmememiz lazım. Hop şuradan geçelim. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Tamamdır. Aybük'ü de kaybettik. Nereye gitti acaba? <laughs> Arkadaşlar Aybük'ü kaybetmemem lazım. Ha, geliyor arkamdan.
on dördüncü bölümü geçtik.
Gel gel, helal olsun. Aferin kız, kaybetmemişsin yolu. Dedim kesin kaybetmiştir ama helal olsun, güzel geldin.
Niye kaybedeceğim canım?
<laughs> Tamam, buralar ne böyle ya? Abi.
Ama ne güzel tasarlamışlar burayı.
Vallahi güzel yapmışlar da.
Düşler ülkesi gibi sanki.
Buradan aşağı inmemiz lazım. Aha, burada hava var sanırım. Tamam, havaya geldik ama buradan basabileceğiz mi? Arkadaşlar inşallah yukarı doğru çıkabiliriz. Basalım havaya. Oo, bayağı hava geldi. Oğlum çok şiştim lan. Oha. <laughs> Ay büyük. Kız.
Ne oldu?
Nerede? Aşağıda kaldı. Aşağıda bak, sağ tarafta bir tane hava var. Ona inmen lazım. Görüyor musun?
Tamam bakıyorum.
Kız neredesin sen ya? Ah, daha yeni geliyor. Şu aşağı tarafta bak, gösterdim sana. Hah, in oraya doğru.
Tamam gördüm.
Ha, yavaş yavaş in. Ben gidiyorum, tamam mı? Arkamdan gel.
Ya beklesene beni.
Oğlum. <clears throat> Ne oldu ya? Ben niye patladım? Oğlum siz nereden çıktınız ya? Adamlar aşağıdan çıktı patlattı beni. Allah! O, o ne ya? Aybük buraya gelme. Burası çok tehlikeli. Aa, geçeceğim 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 geçeceğim. Hiç bakmadan geç.
Ya ne kadar çok kartopu atıyorsunuz.
Ana bunlar böyle.
Çirkin kardan adamlar bırakın.
Tamam. Çık çık çık. Yukarıda da varlar Aybük, dikkat et. Her taraftan çıkıyorlar.
Bobby bunların burnunda havuç yok. Bunlar gerçek kardan adam değil.
Cadı cadı bunlar. Şuna bak. Bunlarına havuç bile takmamışlar. Havuç olsaydı zaten kartopu atmazdı. Gıcıklar. Şuradan alalım checkpoint'imizi arkadaşlar. Kaçıncı checkpoint'e geldik? Oo, bu arada arkadaşlar yüz seksen altı metreye çıkmışız ha. Aybük'ten yine ses yok. Bak ya, orada bekliyor. Aybük gel gel, buraya geçmen lazım. Gel.
Uçaklar geliyor.
Ne uçağı kız?
Ya yukarıdan uçak yağıyordu, görmedin mi?
Uçak değil. Ya uçak değil o, buz buz. <laughs> Ne uçağı? <laughs> Arkadaşlar aha, tebrikler, üç yüz metreye ulaştım. Oğlum çok güzel oldu. Oh be, soğumuştum arkadaşlar. Şurada birazcık ısınayım. Al.
Oğlum ısınırken patladım Aybük ya.
<laughs> Babi ya.
<laughs> Yanaşma yanaşma oraya.
Sen balonsun ya.
Ben ne bileyim ya, ısınacaktım. Gel, farklı bir yer buldum. Burada bak orman var. Oo, ormana geldik.
Wow.
Tamam, buradan da gideriz arkadaşlar.
Şurada alışveriş yeri var. Uğrasam mı acaba ya?
Ya uğrama, kurban olayım, uğrama hiçbir yere. Aa bir dakika, burada bir not var. Aybük dur bir dakika. Dans edebiliyormuşuz.
Dans edelim.
Bir saniye hemen şöyle yazayım.
Geliyorum.
Eee dance. Anam dönmeye başladım.
Aha, çok güzel.
<laughs> Lay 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 lay, ben balon oldum.
Ben de dans edeceğim.
Tamam bas.
Kırmızı balon göklerde.
<laughs>
Dolana dolana uçuyor. Yeni şarkım güzel mi?
Çok güzel vallahi, bir daha söylemezsen sevinirim. Hadi gidelim gel.
Ya gıcık.
Tamam tamam gel. Kız tamam, sonra dans edersin.
Küstüm.
Tamam videonun sonunda dans edersin. Gel kız. Allah Allah.
Küstüm.
Tamam ya, küsersen küs. Vallahi patlatamıyorum ya şunu. Patlatamıyoruz arkadaşlar. Robux lazım. Az önce verdiğim zaten kandırdılar beni. Tamam Aybük hadi gidelim lütfen ya. Daha yolumuz çok herhalde. Oo buralar neymiş böyle? Şöyle şişelim hemen karşıya geçelim. Korsanlar var Aybük. Onlar ne fırlatıyor? Anam bir şey fırlatıyor la bu herhalde. Maymun ana. Muz fırlatıyor. Aybük. Maymunlara dikkat et. Muz fırlatıyor. <laughs> Oğlum burada yazıyormuş zaten maymunlara dikkat et diye.
Ben geçtim bile.
Tamam daha dikkatli gidelim o zaman, karşı tarafa atlamam lazım. Aybük bayağı... Ana bir daha vurdular la. Oğlum bunlar bizi nasıl vuruyor böyle? Tamam daha dikkatli gitmem lazım arkadaşlar. Aybük beni geçti ya. Kız beklesene beni, nereye gittin hemen? Gıcık.
Hiç bekleyemem. Küsüm çünkü.
Tamam görürsün, ben de seni beklemeyeceğim. Şişelim şöyle. Abi bunlar ne atıyor böyle? Ana ok mu atıyor, ne atıyorlar? Neyse sorun değil arkadaşlar. Buraya hızlı bir şekilde geçersek. Hoppa. Şuradan zıplayalım. Ana oğlum enerjim bitti. Dur şuradan havaya çıkmam lazım. Aha Aybük ne oldu? <laughs> Ölüp geri gelmiş buraya. Tamam şuradan da geçelim. Maymunlara dokunmamamız lazım. Şu anda bölüm yirmiye kadar geldik arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Hop. Birazcık hızlanmamız lazım. Aybük bundan sonra kimse kimseyi beklemiyor, tamam mı? Hızlı gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Herkes bireysel oynasın.
Tamam. Şöyle şişelim. Hoppa tamamdır. Uy nereye geldim? Anam anam anam. Lan oğlum o atıyor ya. <laughs> Manyağa bak. Tamam şurada da geçeyim.
Maymun kardeş, ok atmazsan sevinirim.
Hop. Maymunla konuşuyor ya. Geçemedim zaten. Maymun çarptı bana. Bölümün adına bak. İlkel saldırı. <laughs> Çok komik yapmışlar bölümün ismini. Hop şuradan da geçelim arkadaşlar. Şimdi şu maymunun önünden mi geçsem arkasından mı? Hoppa önünden geçelim.
Tatlı maymun.
Bir daha geçelim.
Cici maymun.
Burada T N T'ler var arkadaşlar. Özenle. Ana patlamasın. Patlamasın. Lan oğlum T N T'lerin yanından geçtim. Patlasa var ya ben de patlarım. Hoppa. Buralara dikkat etmemiz lazım. Aybük. Arkada kaldı arkadaşlar Aybük. <laughs> Umarım oralara dikkat eder T N T'lere. Şuradan da geçelim. Oo, buraya da koymuşlar. Şöyle sağından geçelim. Abi çok profesyonel gidiyorum şu anda. Maymunlara bak. Bir sağlı bir solla. Oğlum sağlı sollu attı, patlattılar beni ya. Tamam sorun değil. Tekrardan geçelim hemen. Şişirelim. Şunu alıp birazcık daha şişirelim. Bu sefer sol tarafından gideceğim T N T'lerin.
Ana yanımda patladı ya. Tamam, daha dikkatli olalım. Hemen hava bir, hava bir, birazcık şişir. Uzaklardan geçelim, uzaklardan geçelim. Hmm, tamam, bu sefer patlamadı arkadaşlar. Şunun da sol tarafından geçelim. Tamam, çok güzel taktik yaptım arkadaşlar. Şimdi bunun hemen şöyle ortalarından geçelim. Evet, gayet güzel gidiyoruz. üç yüz elli iki metreye çıktım arkadaşlar şu anda. Ama var ya gittikçe zorlaşıyor. Bu ne ya, her yerden bomba patlıyor. Gelmeyin lan üstüme. Şu altından geçeyim. Aha, Aybük var ya kesin arka tarafta kaldı arkadaşlar. <laughs> Ben gideceğim vallahi yolun sonuna kadar, yapacak bir şey yok. T R T'ye karşı ateş diyor. Tamam, sorun değil. Ana burada bir şey var. Oo, gizli muz buldum. Ama on beş tane bulduk ya daha. elli tane muzdan on beş tane bence çok az. Hepsini bulsaydık on numara olurdu. Vahşi eldiven diyor. Bunlar neymiş? Bunlar da büyük ihtimal ok atacak. Direkt gitsem ne olur? Bence bir şey olmaz arkadaşlar. Hop tamam, arkadaki kız attılar. O da geçti benimle beraber. <laughs> Şöyle geçelim. Hop maymun kardeş ne yapıyorsun? Selamlar. Hop fake attım arkadaşlar. Bir sağ yaptım bir sol yaptım ve geçtim. <laughs> Şuradan da şişirelim. Anam burası tehlikeli. Bu ne ya? Oğlum ben gitmeden patladı bunlar. Daha hızlı gitmem lazım orada herhalde. Ya da gideyim önünde bekleyeyim arkadaşlar. T N T'ler patladıktan sonra geçerim herhalde. Şöyle geçelim. Oğlum boşuna uğraşmayın, beni öldüremezsiniz. <clears throat> Bomba patladı. <laughs> Anam buradan kaç kere geçtim ya. Oğlum atmayın lan şunu. Anlaşabiliriz. Ben de dostum. Maymunlar ben sizi seviyorum. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Şöyle geç. O abi bu sefer de bomba patladı ya. <laughs> Şuraya geçemedim, gıcık oldum. Ama Aybük de gelmiyor. Demek ki o da arka taraflarda kaldı. Ama artık ölmemem lazım arkadaşlar. Zaten burada bayağı bir öldük. Onun için daha dikkatli gidelim. Hemen şöyle geçelim. Maymun kardeşim bir saniye bekler misin? Hop buradan da geçelim. Evet, en tehlikeli yere geldik. Burada ne yapsam ki ya? Şöyle şurada bekleyeyim arkadaşlar. Tamam. Okey. Şimdi gidebilirim. Çok güzel taktik yaptım ha. <laughs> Tamam. Şurada basalım havaya. Hop. Geçtim geçtim geçtim. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Bölüm yirmi yediye kadar geldim. on numara gidiyorum ha. Şu anda buraya kadar gelen benden başka kimse yok. Buradan ne yapacağız? Karşıya mı geçeceğiz? Sanırım karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Orada bir tane buton var sanırım. Hemen şöyle gidelim. Şişirelim. Atma abicim atma. Oha. Burada var ya T R T de var. Şunu şişirelim. Şimdi karşıya geçmemiz lazım. İnşallah geçebiliriz arkadaşlar. Basalım havaya. Evet bir daha bastım ve geldim. Tamamdır. Buradaki kapıyı da açtık. Süper. Bakalım buradaki maymun abimiz ne yapıyor? Hemen sandan mı gitsem? Yok, bekleyelim birazcık. Öyle geçelim arkadaşlar. O ne lan? Oğlum oyunu mu bitirdim ben? Başlangıç paketi diyor. Yok bitirmemişim. Lan ben de bitirdim sandım ya. Asansörler varmış da. <laughs> Asansörlerden uça uça gidelim. Hoppa. Hop. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Maymun. Yakalayamadın ki. Şurada şişirelim arkadaşlar. Süper. Tamamdır. Bakalım kaçıncı bölüme geldik. yirmi dokuz arkadaşlar. Bu ne? Topçuklar var burada. Tamam, daha dikkatli geçelim topçuklardan. Hop sol yapalım. Gel bakalım topçuk kardeş. Ana. Oğlum ne kadar hızlı atıyorlar burada. Oo bekleyeyim şurada. Bir de atsınlar. Ana. Lan ne güzel gidiyordum ya. Ama böyle benim canım sıktı. Burayı hızlı bir şekilde geçmem lazım arkadaşlar.
Bobby.
Nerede la bu Aybük?
Babi.
Oho, daha yirmi altıncı bölümdesin ya. Ta oradan buraya nasıl bağırıyorsun? <laughs> Ben var ya şu anda otuz yirmi dokuzuncu bölüme geçtim.
Neredesin sen?
üç tane bölüm var Aybük.
Köprülü bölümü geçemiyorum ki.
Evet orası birazcık zor. Ben de takıldım birazcık. Orada dikkat etmen lazım. Maymunlarla konuş ya, belki arkadaş olursun.
İkna olmuyorlar.
<laughs> Olmuyorlar değil mi?
Muz da verdim, istemiyorlar.
<laughs> Ben şu anda Korsan köyüne geldim. Haberin yok. Hop.
Oo, ben gelemem oraya kesin.
Vallahi bakacağız. Şuraya da geçelim arkadaşlar. Hemen şişirelim. Şurada T N T'ler var. Tamam, T N T'leri yapacağımız belliydi zaten. Hemen şöyle gidip gidiyoruz. Evet burada bekliyoruz. Patlayın bakalım. Evet bana dokunmadılar. on numara oldu. üç yüz seksen dokuz metre çıkmışız arkadaşlar bu arada yukarı kadar. Vay be. <laughs> Bayağı yükselmişiz. Şimdi oha yine bombalar var. Ya ne kadar çok bomba koydunuz ya. Tamam arkadaşlar buraya da geçelim, sorun değil. At bakalım bombayı. Şundan da geçelim. Hop bekleyelim arkadaşlar. Bunu da geçtik. Oldu bitti. Tebrikler. Ne? Oo dört yüz metreye geldik. O zaman orman bölümünü de bitirdik. Bakalım şimdi nasıl bir bölüm var. Gidelim şuradan checkpoint'imizi alalım. Son bölüm ne diyor lan? Son mu diyor? Aa son bölüm diyor. Lan oyunu bitirdik. Bu ne? Arkadaşlar yapım aşamasındaymış. Aybük oyunu bitirdim kız. Ana vallahi yapım aşamasındaymış burası. Ha, oynadığınız için teşekkürler diyor. Videoyu like atın diyor. Tabii ki atacaklar. Ee, yapım aşamasında yeni güncellemeyi bekleyin diyor. Lan ne güzel gidiyordum, şuna bak, oturmuşlar burada oyunu yapmaya çalışıyorlar. <laughs> otuz ikinci bölümden başlayacakmış arkadaşlar. Tamam güzel. Ben bu oyunu sevdim. Bence gelir oyunu bitiririm. Aybük neredesin? Geri gitsem mi ki yanına ya? Hala aynı yerde mi ki? Şuradan bakayım, sesi de gelmiyor. yirmi yedinci bölümde kalmış arkadaşlar. Evet benim zorlandığım bölümde. <laughs> O zaman gideyim de boşuna gelmesin ya. Yanına gideyim söyleyeyim. Aybük ne yapıyorsun kız?
Bobby, ne yaptın?
Ya son bölüme gittim. Daha yapım aşamasındaymış. otuzuncu bölümde kaldı. Bence yapım aşaması bitsin, ondan sonra gelip bitirelim, tamam mı? Ödül de koymamışlar. Ödül bir sonraki bölümlerden sonra gelecekmiş. Ben sordum vallahi, konuştum yani adamlarla.
Tamam, o zaman videomuzu bitiriyoruz.
Kankalar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.